Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsan kendimi çok iyi hissedeceğim Allah'ın izniyle. Sizin için gene bir fincan kahve içtik ve niyet tutuyoruz. Genel bir fal topludur. Kim dinlersen onundur. Erkek, kadın, hiç kimse fark etmez. Herkes dinleyebilir. Herkes niyet tutabilir kendine. Niyet tutarsan tutmazsan sizindir. Arkadaşlar bugün yirmi sekiz Ekim Cuma günü sizin için. Zaten önce kurşunu döktük, sonra e, yani falınıza da baktık. Dedik ikisi de e, aynı gün dinlesinler, kalmasın öyle. Sizin için ikisi de niyet tuttum. Kim dinlersen, kim izlersen, kim yani niyet tutarsan tutmasan sizindir. Size o yani alın, uymayanı evrene salın ve evrene gönderin. Bir de arkadaşlar alma verme dengesi için abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Allah'ın izniyle fincanınızı açacağım ve size göstereceğim bugün sizin için ve hayırlı cumalarınız da olsun umarım. Hayırlı ve uğurlu bu sene hepinize hayırlı gelsin canım. Ve size göster. Kocaman kocaman bir fil çıkmış. Öyle bir kısmet gelecek ki siz de böyle şaşıracaksın. Öyle bir yerden gelecek ki çok sevineceksin. Sanki bu filin üstünden ya ev kiralıyorsun, ya ev tutuyorsun, ya ev alıyorsun. Çok güçleneceksin ve ev alıyorsun canım. Ve beklendiğin için bekliyorsun. Çok yakınsınız bir kişiyle. Ya bir kişi sana ya yakındır ya komşudur ya da komşu olacak bir kişiniz. Ee, ve sıkı fıkı bir kişiyle konuşmuyorsun sade. Gene bu bağlantıyı aranıza kuracaksınız. Bu sevginiz, eşiniz olabilir bu kimse arkadaşlar. Çok yakın duruyorsunuz ve e, bir tane iş bulacaksınız ve erkek arkadaşlar diyelim. Baksana görüyorsun. Bir eliniz burada, bir eliniz burada. Ya motorlu ya bisiklet, bisikletten bir şey yapıyorsunuz. İştir ama bu kurye olabilir. Yani başı başka bir şey değil. Motorun üstünde ise yani kurye gibi böyle bir şey yapıyorsun. Ve biraz e, bir sanki bir erkek elini kolunu açmış sizi bekliyor arkadaşlar. Diyor ki artık gelsin görüşelim ve Kolunu açmış sizi bekliyor ve size karşı ve gerçekten bu bayan sanki hareket, hareketlerini bu bayan da değiştirecek. Yani sizi çok üzmüş ya da yanlış yapmış ya da sizi çok değiştirecek gerçekten bu neyse. Sanki e, böyle bir e, eskiden kalmış gibi bir şey kafandır. Bunu atarsınız o sıkıntıyı. Elinizin içinden üç parça çarık lile var. Yani böyle altın var. Bu sanki bunu yatırım için saklıyorsun ya da satarsınız. Bu iki üç ay içinden bir yarı sanki evinin yarısı gibi para bir sanki demişsin kazanacağım, kaybetmişsin. Ve K ile L harfi olan bir sizi çok düşünen biri. Bu adam sürekli sizi aklından çıkarmıyor ve sizi düşünüyor. Arkadaşlar size söyleyeyim. Sen birisine bir para veriyorsun hem de çantanı da bırakıyorsun. Bir şeyler koyuyorsun, hem ona çanta da veriyorsun, bir de para da veriyorsun. Çok heyecan var, çok böyle bir heyecanlı bir huyun var, böyle çok kendini iyi hissediyorsun. Bir kişi kararsızdır böyle sanki böyle iki yüzlü ve kararsızdır biraz. Bak kafası buradan da çıkmış buradan da sanki çift düşüncelidir ve çift kafalıdır. Acaba neden böyle değişik düşünüyor? Biraz daha zaman alacak bu karar verene kadar. Ben bu kahveyi o kadar tatlı yaptım ki elime yapışıyor. Sizin gibi bir arkadaşınızı kaybetmişsin ve sanki senden uzaklaşmış, çok üzülüyorsun, çok üzüleceksin de. Bu arkadaşlar sizin gibi aranızdan böyle uzaklaşma olmuş. Bir şey e, ekiyorsun artık bir e, fidan gibi bir ağaç ekiyorsun, bir ağaç dikiyorsun gibi bir yerden ve artık bahçenizden olabilir başka. Bir erkek bir şey saklıyor bir bayana ve sanki kızdır yani bayandır bir şey söylemiyor. Böyle saklıyor söylemiyor. Ve uzun bir tanışma var ama söyleyemiyor. İçinden saklıyor bu kişi. Bir erkektir söyleyemiyor nedense. Gizliyor yani söylemiyor. Ne içinse söylemiyor artık diyelim size.
Bir için karartmışsın, çok sıkıntı koymuşsun. Bir yengeç çıkmış, bu yengeç burcundan bir müjde size verecek. Size bir müjde verecek bu kişi. Sürprizlerle dolu bu kişi gerçekten. Yani sizinle böyle bir görüşmesi olacak. <clears throat> Bu kişi yanaklarınızdan öpüyor bu kişiyi gerçekten. Ve e, arkadaşlar bunun devamını Falcı Anne'de görebilirsiniz arkadaşlar. Çok aşırı bir M O harfi var. Aşırı sağ isminden ya isminden. Seviyorsa Allah'a kadar seviyor. Yani sevmiyorsa öyle şey değil. Yani öyle her şeyi göze alabilir. Gözü kara yani bir kişidir. E, illa sevdiğin kişiyi seviyor. Bir kişi bir yeri yapıyor, bir çalışma yapıyor. E, sanki e, ne diyeyim, inşaattan uğraşıyorsun ya da tahta kesiyorsun ya da kalıp yapıyorsun bir şey. Bir üzüntü çık, çık, çökmüş içinizde. Çünkü ayrılmanız olmuş, bir kişiden ayrılmışsınız. Yüreğiniz kanıyor gerçekte. Görüşmeyi devam ediyorsunuz. Yol ayrımı olmuş sadece. Hayallerinizi çok az zaman kalmış hayalleriniz gerçekleşecek ve gerçek edeceksin bu hayalleri. <clears throat> Çoktandır düşündüm, bu hayaller hepsi teker teker gerçekleşecek. Üç gün içinden sonrası bir ilaç kullanacaksın, sürekli kullanacaksın. Tansiyon habi olabilir. <clears throat> Boğazım gene gitti, meyve de koyuyorum yanıma, inan ki kahve için oluyor arkadaşlar. Bir kişi karşınızdan böyle erimiş gitmiş. Çünkü paylaşmıyor, her şeyi içine atıyor. Ve bir kişinin inadını, gururunu kırıyorsunuz. Arkadaşlar inan ki meyve koyuyorum önüme, böyle kahve için böyle şey yapıyor. Ben bir tane ağzıma alıyorum, yeni konuşuyorum, kusura bakmayın. Siz de buyurunuz yiyin. Bir kişi evleneceksin gözünün önünde. Ya komşundur ya da bir yakın biridir. Ama hiç sanki bilmiyordu, sürpriz bir evlilik. Gökten ararken yerde bulmuşsunuz. Sanki önünüzde, yani aynı mahallede yaşıyorsunuz. beş, dört beş sokak olabilir ama aynı mahallede kalıyorsunuz. Ve kısmetiniz de aynı mahallede olacak bu kişinin.
Bir kişiden hiç ayrılmayı düşünmemişsiniz. Demişsiniz ki ben ayrılmam asla bu kişide, düşünmüyorsunuz da böyle. <clears throat> Sizin bir uğurlu gününüz var canım. Bu uğurlu gün bazı hangi gün artık bu değişik e, oluyor. Hep o güne dengeliyor sanki. Ne olsun senin bütün uğurlu kelimeler o gün geliyor. Ee, sanki hangi gündür artık siz kendinize biliyorsun, o güne dengeliyor. Sizin ne olsun böyle dengini o güne getiriyorsun. beş altı yerde çıkmasa kendini koymuşsun. Zor bir evlilik de var gerçek önünüzde. Ne böyle zor evliliktir ama anlaşmışsınız, anlaşıyorsunuz. altı yedi yıl beklemişsiniz, zorlukla evlenmişsiniz. Şimdilikten hiç kayıp etmeye niyetiniz yok. Ve biraz maddi olarak rahatlayacaksınız ve gayet böyle rahatlarsınız. Bir altınını çıkarıyorsunuz, satıyorsun ama küpeni, ama kolyeni, ama yüzüğünü e, sanki satıyorsun, ihtiyacınız var, satarsınız, istemiyorsun da ama gene satıyorsunuz mecbur. Satıyorsun artık ne yok. Önünüzde bir terazi var. E, sanki tartıyorsunuz, bir şey veriyorsun. Ya marketinizdir ya da bir şey bir yerden satıyorsun. Meyvedir, zebzedir, manavdır. Yani bir terazi görünüyor. Terazi burcu da olabilir birisi. Bir bayan var kendi kendine kalkıp oynuyor. Hiçbir şey kafana takmıyor. İyi de yapıyor gerçekten. Yani eğlenceli bir şey buluyor. Kimse gülmesin de kendi kendine bu gülmeye başlıyor bu kişi. <clears throat> Başında e, K harfi olan bir bayan var. Sizi çok üzüyor bu kişiyi gerçekten. Bir erkek arkadaşlar ve ya su isminden ya isminde biraz gidiyor. Çok rahat yaşam, yaşantısı var ama gene de sizi çok üzüyor ve sizi sanki biraz zorlanabilirsiniz ve sanki biraz üzmeye devam ediyor ve gerçekten bir bayandır, sizi çok üzüyor. Kendiniz yemiyorsunuz, içmiyorsunuz, yedirip içiriyorsunuz. Bu neyse diyorsun ki o yesin içsin, ben sanki yemişim. Sanki yemiş gibi oluyorsun. Çünkü bu kişiyi o kadar seviyorsun ki Diyorsun ki e, o e, yani o yesin ben yemeyeyim. Siz fedakarlık yapıyorsunuz, siz kendinizden veriyorsunuz ve gerçekten. Ve bir kişi de koluna diyor ki bozdan vazgeç, sürekli söylüyor. Sizi e, vazgeçtirmeye çalışan biri var. Bir evde sürekli bir e, huzursuzluk var ve sürekli bir huzursuzluk, bir tartışma, bir konuşmalar var. Kimin böyle evde sorunlar çıkıyor, bir kişi fazla ses çıkarıyor, evde huzursuzluk yapıyor. Artık ne yapıyorsan sürekli. Ee, bir kişidir ve saçını değiştireceksiniz. Biraz böyle bulanmışsınız ve sanki bir kuaförde kendini bir değiştirme yapıyorsunuz. Biraz daha. Bir erkek sizi şaşırtacak gerçekten. <clears throat> Hiç yapmadığı bir şey yapacak. Ya hediye ya çiçek size gönderiyor bu kişi. Baya sizi şaşırtacak, baya sizi sanki böyle ayrı bir yani sürpriz yapıyor. Bir ortaklık işe giriyorsunuz, çok da memnun oluyorsunuz. Ve hem de memnun kalıyorsunuz gerçekten. Arkadaşlar, e, kalabalık bir yere gidiyorsunuz. Bir erkek, bir bayan. E, ama kalabalıktır sokak. Sanki davet ediliyorsunuz. E, biraz kafanızı dinleyeceksin. Kaç günlük oraya gidiyorsun. Bir kalabalık bir yani mekandır, şehirdir, nedir. Birlikte gidiyorsunuz. Şimdi evlen, evlenecek kişi de diyorsun ki böyle bir kişi kimdir? Ben nasıl evleneceğim? Çok merak ediyorsun. Acaba kendini çok bastırıyorsun. Sanki iş çevirenler arkanızda var. Kimin olduğunu hala çözememişsin. Kimse bu kişiler arkanızdan hala iş çeviriyor. Hala işler değişik değişik. Bir ayınız çok güzel. Hanenizden bir aydınlık var. Haneniz rahatlayacak ve bu geçmişteki acıyı hala unutmuyorsunuz. Bir kişi vefat etmiş, hala o aklınızda duruyor, hala e, üzgünlüğü üstünüzden kalkmamış, hala düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bir göz atıyoruz.
Siz bir erkeğin huyunu suyunu değiştirmişsiniz gerçekten. Sanki on yıl önceki bir erkek değil. İyi olarak değişmiş, kötü değil. Ve iyi konuşa konuşa onu bir insan haline getirmişsin. Ve sanki bu kişi artık sizi anlıyor. Neyi sevdiğiniz, neyi sevmediğiniz, neyi yaptığınız, neyi yani o bunları da bilmiş ki kaybedeceksin sizi. Onun için alışmaya çalışmış. Bir erkek sizi yüksel, yükseltecek sizi erkekler diyorum. Erkek arkadaşlar dinliyorsun. Ama sevdiğiniz, ama eşiniz, ama arkadaşınız, ama manevi böyle çok yükseleceksin. Çok böyle vefslerin içinden kalın. Bir kişinin elinden bir dosya var. Buradan buraya, buradan buraya bir koşuyor. Bütün işler bitmiş. O dosya ile rahatlayacak ve bu dosya kapandığı zaman rahatlayacaksın gayet. Siz kendi kendinize hayatınızı zehir etmişsiniz bir kişi. Arkadaşlar size söyleyeyim. Siz bir gizli yatırım yapıyorsun. Böyle ufak ufak toplanmışsın. Büyük bir yatırım yapmışsınız. Bu yatırım gerçekten sizi rahatlayacak. Siz seksen yaşındaki bir bayanın gözüne bakıyorsun, yüzüne bakıyorsun. Fazla fazla bir mal varlığı var. Ee, sanki bakıyorsunuz, bu e, para için bakıyorsunuz. Varlığın içinden sanki bir şey size vermiyor, size koklatmıyor. Siz gözünün içine bakıyorsun. Herkes de sanki bir şey bu kadından bekliyor. Ama bu kadın beş kuruş da kimseye vermiyor ve e, bir kalem de yaşadıkça vermeyecek size. Çünkü düşünmüyor. Diyor ne yapacak e, ben öldükten sonra. E, şey evliliğiniz bitmiş sanki ikinci e, evliliğiniz sanki bazı şeyleri konuşarak yapacaksın. İkinci evliliğiniz böyle istediğin gibi olmuyor, istediğin gibi olmayacak. Çünkü biraz sorunlar var. Birkaç parça sanki kıyafet alacaksınız neyse. Birisine veriyorsunuz. Sana değil yani başkasına veriyorsun bunu. Durmadan bir telefon çalıyor. Sizi sıkıştıran bir kişi var. Diyor evimizden çık ya da zam istiyor. Bir sürekli sizi rahatsız eden, sizi sıkıştıran biri var. Ya borçlusunuz ya da harçlısınız ya da diyor evimden çık ya da diyor kiranı yükseltiyor. Yani bir şeyler yapmaya çalışan biri var. Artık neyi e, yapıyordum?
Bu sıkıştıran durmadan sizi arıyor. Siz de cevap vermiyorsun. Bazı veriyorsun, bazı vermiyorsun. Sanki bir haber gelecek ya da bir para gelecek. Sanki e, belki de çoktandır sizi rahatlayacak bir para elinize geçecek. Geçtiğin gibi rahatlarsınız. Bir işini, iş hayatına başlıyor. Sanki beş iler başlıyor, devamı gelmiyor. Bu işi bu bayan yarıda bırakıyor gidiyor. Misale bir ay çalışıyor, ikinci ayı çalışmıyor, bırakıyor diyor. Ben yapamıyorum, ben çalışamıyorum. Yani ya S harfi ya da Ş harfi hayat kırığına uğrayan bir kişidir. Çünkü e, isteği olmamış gibi. Ailenizden de aranız bozulmuş, işiniz e, işiniz bozulmuş, sanki bir kişiye demişsin ya böyle ya şöyle, artık sitemler var. <clears throat> Bu aileler de sanki kenara çekilmiş gibi diyeceksiniz ki niye ailem bana destek olmuyor gibi. Ama işiniz gücünüz rast gitmemiş gibi. Sanki biri diyor ki kendin başının çaresine bakın artık. Ben bakacağım tabağınızdan artık ne? Size nesi? Bir kişi diyor ki bunlardan uzak dur. Ben sen bir kişiden sanki erkek erkeğe bir yere gidiyorsunuz. Ama bu kişi sanki e, size e, nasihat ediyor, nasihatini dinlemiyorsun. Bir erkek aklını kurcalıyor ve aklını karıştırıyor. Ve e, sanki senin kızındır, kardeşindir, kimdir? Biraz sanki tartışmalar var. Bu e, tartışmalarınız aranızdan barışacaksınız. Bir barışma oluyor. Ve ikiniz de ortalık yani gaya yatışacak ve rahatlayacak. Bir erkek çok tutumludur, çok cimridir. Bir şey vermek istemiyorsunuz. Siz gönderiyorsunuz, o harcamıyor, böyle biriktiriyor bir kenarda. Sanki ne olacak görüyorsun. Sanki kan yağıyor gözünden bir bayanıdır. Bu kimse artık.
Ve kendinize çok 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 iyi bakın arkadaşlar. Ve bugün de bu kadar. Hayırlı cumalarınız olsun. Rabbim yar ve yardımcı olsun size. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ve kendinize böyle bir her zaman olumlu düşünün. Olumsuz hiçbir şey düşünmeyin. Ben size söylüyorum. Her namaz kıldığımdan da siz dualarımın içindesiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.